Evet, öncelikle bizleri izleyen herkese iyi günler diliyorum, bereketli günler diliyorum. Hemşehrilerimize buradan selam ediyoruz. Malumunuz olduğu üzere Anamur'un evladı Kuzeyhan'ın tedavisi için bir dönümden bir dal muz bağış kampanyası başlatmıştık. Bu kampanyayı bugün de devam ettiriyoruz. Şu an Antaş şirketine ait 23 dönümlük bir seradayız ve buradan 23 dönümden 25 dal muz keserek Kuzeyhan'ın kardeşimizin, yavrumuzun tedavisi için bir katkı sunmuş olacağız. Bir dal muz vererek yardım etmek isteyen vatandaşlarımıza da uğrayacak. İnşallah bu şekilde biz Anamur'umuzda komisyoncularımızı gezerek, seraların içinde bizzat bulunarak arkadaşlarımız sayesinde, odalarımız sayesinde hep birlikte Kuzeyhan'ın yavrumuzun tedavisi için uğraşacağız, uğraşmaya devam edeceğiz. Gayret bizden, inşallah şifa Rabbimden diyelim. Buradan katkı veren ve verecek olan tüm hemşerilerime, yardımsever vatandaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah çalışmalarımız, gayretimiz güzellikle umduğumuz bir sonuçla gerçekleşir.
Sevgili hemşerilerim, bugün DMD kas hastası Kuzeyhan için başlattığımız Bir Dal Muz Ver, Kuzeyhan'a Hayat Ver kampanyasında bizim aile işletmemiz olan Antaş Limited şirketinin serasından 25 dal bağışıyla kampanyaya destek veriyoruz. Tüm hemşerilerimi de Kuzeyhan'a destek vermeleri konusunda çağrıda bulunuyorum. Dönüm başı bir dal muz verirsek inşallah Kuzeyhan'ın da yaşamına ortak olacağız, katkı sunacağız. Tüm hemşerilerim bu konuda bize destek vermesini istiyorum.